Hayat beklenmeyen olaylarla dolu bir oyundur. Bazen bazı şeyler düşündüğümüz ya da hissettiğimiz gibi olmaz. Hepimiz hayatımızın bazı dönemlerinde nerede ve nasıl öleceğimizi düşünmüşüzdür. Her ne kadar kimse ölüm tarihini bilemeyecek olsa da bazı tahminlerde bulunabiliriz. Bu videoda bu varsayımları burcunuzun hayatınız üzerindeki etkilerine göre yapacağız. Burçlarımızın hayatlarımızı şekillendirmede büyük bir rol oynadığını biliyoruz. Aynı zamanda ölümlerimizle de bağlantılıdırlar. Her burcun yetenekleri, zayıflıkları ve duygularıyla ilgili uzun bir liste yapabiliriz. Bu özellikler bir şekilde hangi koşulların sizi hayatınızın son anına getirebileceğini işaret edebilir. Peki bu durumda burçlarımızın ihtimal sağladığı ölüm tehlikeleri nelerdir? Koç burcu. Koç burcu dik başlı, inatçı ve umursamaz özellikleriyle bilinir. Koç burcu olan insanlar genellikle daha cesur ve daha çılgın olur, hayatlarında sürpriz olaylara yer vermeyi severler. Ancak bu özelliklerle birlikte bazen durumlar tersine dönebilir ve başlarına büyük dertler açabilirler. Koç burcu olan insanlar dağa tırmanma, hızlı sürüş, ateşle oynama gibi macera ve risk dolu şeyler yapıyorken kazalara daha yatkındır ve bunlar yüksek hayati risk taşıyan kazalardır. Boğa burcu. Boğa burcu sevimli, rahat ve sempatik özellikleriyle öne çıkar. Bu insanların kendilerine ait şeylere ya da bizzat kendilerine düşkün olduklarını söyleyebiliriz. Boğalar eşyalarını kaybetmeyi göze alamazlar ve bu tutum bazen onlar için kötü sonuçlanabilir. Bencil davranışları sevmeyen bir kişi tarafından saldırıya uğrama şansları yüksektir. Bu saldırı ve boğa savunması büyük sinirle yaşanacağı için ölümcül sonuçlara yol açabilir. İkizler Burcu. İkizler Burcu meraklı, etkileyici ve komik olmalarıyla sevilirler. Ancak bazen ağır sözlerle karşılarındaki insanın duygularını incitebilirler, bu da kendilerine yeni sorunlar yaratabilir. Kolay sinirlenen insanlar İkizler Burcu ile asla anlaşamazlar. Herhangi büyük bir tartışmalarında İkizler Burcu, sivri diline karşı diri diri gömülmelerine sebep olacak bir sinirle bile karşılaşabilirler. Yengeç Burcu. Yengeç burçları kötü insanlarla arkadaşlık kurarak kendilerini ölüme sürükleyebilirler. Bu kötü arkadaşlar o kadar yardımsever ve yapıcı davranır ki gerçek karakterlerini anlamak imkansız olur. Yengeç burçları arkadaş seçerken çok dikkatli olmalıdırlar. Yengeç burçları özellikle bir karar verirken yakın arkadaşlarına danışmalı ve çok fazla insandan tavsiye istememelidir.
Aslan Burcu. Aslan burçları dikkatli, düşünceli ve özenli olmalarıyla tanınır. Bu insanlar başlarından geçen şeylerin derinlerini görürler ve bazen bazı düşünceler onları depresyon, bunalım, hayal kırıklığı, uykusuzluk, panik atak, intihar eğilimi gibi olumsuz ruh hallerine sürükleyebilir. Bu olumsuz ruh halleri aklını aşacak kadar yükselir veya sık yaşanırsa ölümcül bir hastalığa veya ölüme kadar ilerleyebilir. Başak Burcu. Başak Burcu en kompleksli burçtur. Başaklar ölümü tuhaf karşılamazlar. Belirsizlikler gittikleri her yerde onları takip eder. Başaklar daha çok kendilerini severler ve kendileri hakkında düşünürler. Bu yüzden bazen kendileriyle ilgili kafaları çok karışır ve kendi olumsuz düşünceleri onları intihara sürükleyebilir. Terazi Burcu. Terazi burcu kötü şöhreti, hileciliği ve bazen de biraz kurnaz olmasıyla bilinir. Bu insanlar her zaman karışık işler ya da riskli şeyler yapmaya çalışır. Bununla birlikte bazen bazı yasa dışı eylemler yapmak onlara çok kötü sonuçlar oluşturabilir ve konu yasalara kaldığında bu onları ölüme giden bir yola sokabilir. Akrep Burcu. Akrep burçları fazla takıntılı, tutkulu ve biraz da duygusal olurlar. Bu insanlar çok kolay bir şekilde bağlanırlar. Bu herhangi bir kişiye, hayvana veya bir eşyaya bile olabilir. Akrepler sevdiklerini kaybetmeye göze alamazlar. Yakınlarından birinin çok zor günler yaşaması veya ölümü akreplerin zihinleri ve kalbi üzerinde yıkıcı bir etki bırakabilir. Bu büyük üzüntüler kalp krizi veya felçle sonuçlanabilir. Yay Burcu. Yay burçları enerjik, atılgan ve bağımlılıklara yatkınlıkları ile bilinir. Bu insanlar daha çok teknoloji ve çevrim içi oyunlara yöneliyorlar. Online oyunlar ve internete çok zaman harcamak ölümlerinin ana nedenine dönüşebilir. Ancak internete çok hakim olmalarının faydalarını da görebilirler. Oğlak Burcu. Oğlak burçları daha çok tembel, miskin ve bazen de dikkatsiz olmalarıyla bilinir. Bu insanlar hiçbir şey yapmadan sadece evde kalmak isterler. Çok fazla hareketsizlik ve uykunun olumsuz etkileri oluşturabileceği hastalıklar ise ölümlerinde bir etken olabilir. Kova Burcu. Kova burçları konsantre, iyi odaklanan ve biraz endişeci olmalarıyla bilinir. Bu insanlar işlerine ve maddiyatlarına çok düşkündürler. Bu onlarda bazen kötü yoldan bile olsa çok para kazanma isteğine yol açar. Kova, para kazanmak için her şeyi yapar ve eğer gerçekleşmezse hayal kırıklığı yaşar. Para kazanmak için başvurulan kötü yollar ve kazanamamanın üzüntüsü kovaları ölüme sürükleyebilir. Balık Burcu. Balıklar daha çok nazik, zeki ve alaycı olmalarıyla bilinir. Bu insanlar olumlu şeylere daha çok odaklanırlar ve yeni kararları çok akıllıca alırlar. Yine de bazen bilerek veya bilmeyerek herhangi bir sebep olmadan kendilerine zarar verirler. Elektrik çarpması, yüksekten düşme, silahla yaralanma veya uykusunda ölme gibi belirsiz ve hiç beklenmedik bir şekilde ölebilirler.
Videonun başında da belirttiğim gibi bunlar yalnızca burçların özelliklerine göre düşünülmüş varsayımlardır. Ölümü engelleyemeyiz. Ancak burçlarımızın olumsuz yönleri tedbirlerimizi artırmamız ve belki de ömrümüzü uzatabilmemiz için bize rehber olabilir. Daha fazla benzer içerik için kanalımıza abone olabilir ve web sitemizdeki makaleleri inceleyebilirsiniz.